Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu rafları yerleştireceğiz. Bu eşyalarla gördüğünüz gibi bir sürü eşyamız var. Şimdi bunları ben tek tek yerleştirmeye başlayacağım. İlk öncelikle kıyafetleri. Şöyle bir Nike elbisemiz buraya. Şöyle bir elbisemiz var. Çok şirin. Ben buna bayılıyorum. Sonra şöyle bir elbisemiz var. Buraya astık. Bir tane şöyle bir elbise. Ve bu benim en sevdiğim elbise. Yaptık. Şimdi şurada şöyle bir şey bluzumuz var. Şöyle bir bluzumuz var. Şöyle bir tane bluzumuz var. Şöyle bir tane var.
Kumanda nerede aşkım? Üstüne
Şöyle bir tane var. Hello Kitty'li çok şirin. Yapıştırdık. Şimdi ben şurada kenarı masamızı ne yapalım bu masaya? Şuradan bakın makyaj malzemeleri var. Kesin bunları sever Barbie'ler. Parfüm var. Çok güzel ya. Şunlara bakın. Yapıştırdık. Şuradan makyaj fırçasını yapıştıralım. Toka. Ay düştü. Neyse tokaya gerek yok. Şimdi şuradan bakalım. Şöyle yiyecekler var. Bunları ne yapsak? Buldum bunları ne yapacağımı. Bakın şunları da şöyle yapıştırabiliriz.
803 15.
Şöyle. Şimdi gördüğünüz gibi. Sütlerimizi yerleştirelim. Sütlerim var.
Ben paylaşacaksam onu paylaşırım.
Ay.
Dekor daha güzel.
Tamam.
Bu ne?
Gördüğünüz gibi. Şimdi şuradan ben popitimiz var.
Bunu paylaşırım daha iyi.
Onu alacağım. Bakın çok şirin bir popit. Bunu da şuraya yapıştıralım.
Karışma.
Şöyle gördüğünüz gibi o da. Şimdi şuradan şöyle bir bandana var. Şunu şuraya yapıştıralım.
Şöyle tokamız var. Şunu da şuraya yapıştıralım. Şimdi ayakkabılar var. Onları nasıl yapsak? Şuraya bir tane ayakkabılık çizsek mi cırt cırtla? Bilmem ki şu an bakın. Şöyle ayakkabılarımız var. Göstereyim size. Şurada da bir tane var. Karakterlerimiz iki tane. Ne yapsak, ne yapsak? Şimdi şuradan şöyle benim adını bilmediğim şeyleri koyalım. Bunun adını bilenler yoruma yazsın. Şu siyah şeyler. Şimdi ben şu diş macununu alalım.
İzlenme yapalım bari. Bir hareketi 2 lira.
Şöyle. Şimdi diş fırçaları iki tane var. Aldık. Bakın şöyle elektrikli. Şunları ben birazcık şöyle yapacağım. Çıkartamıyorum. Arkadaşlar ben şu kıyafetleri bir yerlerini belirleyip geleyim.
İkinci bir yapalım. Öyle.
İşte gördüğünüz gibi yerleştirdim.
Yok yani.
Ayakkabılar ve şeyleri yaptık. Şimdi diş fırçalarını falan şuraya koyacağız. Rafımız olmadığı için ben onlara sonradan bir raf yaparım.
Burada.
Şöyle bir ıslak mendil var. Şöyle yiyecekleri koydum. Ay. Bakın şöyle oyuncaklar. Bunları yatağın üstüne koyacağız. Ben şunu şuraya koyacağım. Bir sürü peluşumuz var. Zaten. Şöyle bir peluş.
Kaç para yapıyor?
Kedili.
Kaç bir izlenme yapıyor?
Sonra şöyle bir papırdak
Kaç bin yapayım?
Kaç yapıyor?
Kaç bin yapayım?
şeyimiz var.
Kaça kaç paralar söylesene.
10.000 izlenme lira.
Şunları da yapıştıralım.
Belki.
Güzelce.
10.000 çok değil mi?
Evet.
10.000.
Şimdi gördüğünüz gibi odamız hazır. Şimdi bir diğer sayfamıza da bakalım
10.000 çok değil mi?
Ne parası?
bir.
33.
Şimdi
Kaç bin var mı?
açalım.
Tamam işte.
Diğer sayfamızı tanıtalım şimdi. Şöyle bir kaktüsümüz var. Çok tatlı gördüğünüz gibi. Şöyle çantalar, popit,
20 yapıyorum ben. Gördüm.
Ne?
şöyle.
20 bin yaptım.
Yok lan, bir şey yapmadım.
Ahtapot oyuncakları, peluşlar ve kadın kızlarımız.
Buraya
Çalışma masası ışığı falan. Şöyle. Gördüğünüz gibi harika bir şeyimiz oldu. Şöyle gördüğünüz gibi.
Beğeni de arttıralım mı onu?
Defterimizi kapatalım.
Dur bakalım. Çok değil ama.
Toca Life'a başka neler yapabilirim? Yazarsınız yorumlara.
150 falan.
Yorumlar açık değilse başka videolarımın yorumlara, mesela short videolarımın yorumlarına
Kaç var?
1000 tanesi 4 lira.
yazabilirsiniz.
1000 istemiyorum işte ben beğeni.
Tamam. Kaç lira?
Zaten açıktır bazıları diye düşünüyoruz.
40 falan beğeni yapalım.
Bu arada şurası arka plan. Bir sürü kalem.
250 beğeni ya da 300 beğeni.
Şimdi gördüğünüz gibi burası benim defter şeyim. Gördüğünüz gibi. Bunların videoları yok kanalda. Çünkü biz bunları
1000 TL 20
Hı, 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 hı.
kanalımı açmadan önce yapmıştık. Bakın şöyle bir göstereyim hepsini.
kaça bilmiyorum.
Şöyle. Şöyle mutfağımız, tuvaletimiz. Gördüğünüz gibi. Burası misafir odasıydı. Ben burayı düzenleyeceğim. Şöyle salonumuz var.
1900
1 lira 93.
Ve burada da hepsi şey olan kıyafetlerimiz var.
öyle mi yani?
Bunların hepsi çizim.
Hı.
Şimdi like. Hoşça kalın.
Bak şimdi.